Seninki çok sıkıcı olmuş.
Bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu.
Çocuklar bana bakın şöyle. Bana bakıyorsunuz böyle.
Karışılmaz, tartışılmaz, zevkler ve renkler.
Gel takip et. Böyle durun. Böyle. Böyle.
Uzakta bir ülkede insanlar anlaşmış, tam silahları bırakırken.
Birer düğme varmış.
1 2 3 deyince arkanıza bakacaksınız ama eğer eğlenmez dans etmezseniz
Biri yeşil, diğeri kırmızı. 1, 2, 3 demişler, basıvermişler.
eğlenmez dans etmezseniz gideriz. Tamam mı? Hazır mısınız? Hazır mısınız? 1 2 3.
Ve sonunda dünya kapkaranlık olmuş. Tam istedikleri gibi.
Bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu. Karışılmaz.
Eğlenmeye hazır mısınız?
Ben bu sese başlamam. Eğlenmeye hazır mısınız?
Projemizin adı Gülümseyin Çocuklar. Adı üzerinden de anlaşıldığı gibi amacımız çocukların yüzünde güzel bir tebessüm bırakmak, onlarla birlikte güzel vakit geçirip eğlenmek, aynı zamanda da öğrenmek. Projemiz kapsamında köy okulundaki çocuklarla birlikte vakit geçiriyoruz. Onlarla oyun oynayıp onlara hediyelerimizi getiriyoruz. Bir sonraki amacımız ise Kayseri'deki bütün köy okullarına ulaşmak, oradaki çocuklarla birlikte vakit geçirip hem eğlenip hem de öğrenmek. Yüzlerinde de ufak bir tebessüm bırakmak.
Köy okulları bizim için çok büyük fırsat ve çok büyük ruhumuzu tatmin edici bir etkinlik. Çocuklarla geliyoruz, oyunlar oynuyoruz. Onlar mutlu oluyorlar. Onlar mutlu oldukça biz de mutlu oluyoruz. Yani en büyük tutkumuz diyebiliriz çocukları güldürmek. Çocukları oynatıyoruz, onlarla şarkılar söylüyoruz, eğitsel oyunlar oynuyoruz. Topluca hareket etmeyi öğreniyorlar. Öyle yani. Gücümüzün yettiği kadar devam edeceğiz. Çünkü biz bu durumdan çok mutluyuz. Çocuklar gülüyor, biz gülüyoruz. Hayat böyle daha güzel.
Derslerimiz çok eğlenceli. Her şey çok eğlenceli. Çok güzel. Çok eğlendim. Teşekkür ederim. Çok seviyorum.
Burada çok eğleniyorum. Derslerimiz iyi, eğlenceli. Kitaplar falan okuyoruz. Çok teşekkürler. Çok mutluyum.
Bir daha gelelim mi?
Heyecanlıyız, heyecanlısın.
Heyecanlıyım. Bir daha gelin. Çok eğlendik sizinle. Herkese teşekkürler.